Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün efsane bir kışkırtma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gonca diye bir tane arkadaşım var ya, ara ara böyle videolarda görüyorsunuz. Gonca eğlence parkında gezerken iki tane adamla tanışmış. Adamlar da böyle hani böyle kız peşinde koşan adamlar oluyor ya arkadaşlar oyunda. Dedi Rohan dedi gel dedi bunlara dedi bir kışkırtma çek dedi. Sana dedi ekmek çıksın dedi. Dedim Gonca sıkıntı yok, o iş bizde. Gonca'nın bu eğlence parkında tanıştığı arkadaşlara kışkırttım arkadaşlar. Baya böyle sinirlerini bozdum bebelerin ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, ekmek parası. Ama onlar da çirkinleştiler. Ben ne yapayım? Böyle harika bir video çektim. Video biraz problemli oldu arkadaşlar. Problem oldu. Çok böyle sataştık. Adamlar paylaşma falan filan yaptı ama ekmek parası arkadaşlar paylaştım. Siz de like atın yani. Sonuçlar belki biraz ağır olabilir videonun içinde izlediğiniz zaman. Video sizlerle like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz kışkırtma videolarını seviyorsanız yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. Grubunuzda biri emetör.
İyi arkadaşı aldım.
Bu ne la? Bu, bana ben bam mıydım? Dikkat diyor.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Orhan.
Aleykümselam.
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 Hoş buldum. Gonca ne yapıyorsun kız?
Hoş geldin.
İyi, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim ben de. Valla işten geldim. PUBG oynayacağım. Canım sıkıldı. Sen istek attın geldim işte.
Ha, görevim var da adam lazımdı dördüncü. Oynar mısın?
Oynarım. Ne görevi?
Fişek görevi.
Bulurum ya. Aşırı bir şey. Kaç tane?
Üç tane.
3 tane.
Gonca biz sana yardımcı olurduk ya. Eşleşmeyi kapatırdık.
Tamam işte dördümüz yapacağız.
Yani 3 kişi girsek de problem olmaz diye
Ay
Şey bunlarda mı olacak maçta?
düşünüyorum ama.
he, bunlar da olacak. O bulamazsak para toplarız. Para toplarız diye dedim.
Arada olacak derken sen bizim lobimize geldin
Dört kişi olalım. Daha kolay olur.
Yok amcaoğlu.
Orhancığım.
<clears throat>
Yok beni Gonca çekti ya. Şeyse siz çıkın biz Gonca'yla toplarız.
Tamam.
Gonca ben toplarım, hızlı hızlı toplarım. Sıkıntı yok, para falan alırız fişengi.
Yok yok, dört kişi olalım. Çabuk yaparız. Benim de çok fazla vaktim yok.
Gonca ne anlatıyor bu arkadaş ya? Ay bak istenmediğimiz yerde durmayız bu arada.
İyi tamam o zaman.
Çıkarız,
Niye
Tamam la çıkın
problem değil.
durmuyorsunuz?
la.
Başlıyorum. Tamam, herkes oynuyor.
Tamam çıkın.
Sıkıntı yok değil mi?
Ben oynarım mı?
Kimse çıkamaz.
Gonca bu da dağdan gelmiş bağdakini kovar gibi.
Tamam.
Ya harbiden
Ne dağdan geldim bağdakini kovacağım la.
O söylüyor.
Kız bana istek attı la. Gel dedi yardımcı ol diye. Allah Allah. Bunlar ne la?
billahi çattık.
Vallahi çattık ha.
<clears throat>
Gonca vallahi ben bunlarla kavga edebilirim ha. Beni keşke çekmeyeydin böyle adamların yanına.
O zaman
Kavga yok, kavga yok. Sakin.
Vallahi ben senin hatırına geldim yani.
<clears throat>
Teşekkür ederim. Geldin. Kavgasız gürültüsüz yapacağız, gideceğiz.
Tamam. Gelin ben takip edin arkadaşlar. Ben iyi oynuyorum. Gelin.
Yo yo, Ahmet'i takip edelim. Biz seni daha tanımıyoruz. Orhan.
aynen kanka, takip etsenize beni.
Neyi ben neyini onu takip ediyorsunuz amcaoğlu?
Ahmet'i takip edelim ya.
Ben gitmiyorum la.
Gelsene. Gel.
Neyini onu?
Sen nereye atlayacaksın ki? Nereye atlayacaksın? Söyler misin?
Ben şeye gideceğim. Para toplayacaksak Gorgopol'a gideceğim la. Nova'ya atlayacağım. Uçağın sonuna atlayacağım. Gonca iyi mi ora? Orada para çok çıkar biliyor musun?
Orada para çıkmıyor ki.
Sonra çıkar belki.
George Pool'a gidelim, George Pool'a.
Tamam tamam, atla. Fark etmez.
George Pool diyor.
İyi de orası alan dışı kalacak ama. Fişek atamayız ki orada.
Bir şey atmayacağım ki zaten. Bir şeyi bir elleyip bırakacağım.
50 bırakacak fişeği. İstersen sen de elle karabiber öfkeli adam.
Ben elleyeceğim birazdan Orhan. Sen böyle konuşmaya devam edersen mutlaka elleyeceğim. Sakin ol.
Allah. Tamam Gonca ben Gorgopol'a gidiyorum ya. Bu arkadaşların dediği olsun.
Tamam tamam.
Bari ağlamasınlar. Tamam gelin ha, Gorgopol'a gidiyorum. Ağlamayın.
Biz mi alıyoruz?
He ağlıyorsunuz oğlum. Alan dışında kalıyor ora falan filan diye ağlıyorsunuz.
Tamam da mantıken bir şey yürütüyoruz burada. Daha çok para nerede çıkar?
Tamam ben de mantıken yürütüyorum.
Coşku'da çıkar.
Ben de biliyorum la. Sen nerede buldun Gonca bunları ya bunlar?
Orhan ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Sen nerede tanıştın bunlarla?
Ya asıl sen bunu nereden buldun Orhan?
Parkta tanıştım.
Parkta mı tanıştın? Ya işte al.
Evet.
Parkta tanıştığı adamlar.
Kola çiğdem yapıyorduk.
Parkta tanıştığı adamlar. Bu eğlence parkı değil mi?
Evet evet.
Lan adam salıncada sallanırken almış Erangalak sokmuş adamı, bana taktik veriyor. Yok oraya atla buraya atla diye.
Aynen.
Sen git salıncakta sallan la parkta.
Ya rank maçı değil ya.
Kola çiğdem yapıyorduk. Sen geldin. Adam geldi buraya.
Marked a location.
Allah Allah. Git sen salıncakta sallan amcaoğlu. Erangel erkek adamın işi.
Gör
Orhan sallayacağım ben seni birazdan. Sen sakin ol.
Erangel erkek adamın işi. Gelmiş buraya bana taktik veriyor.
Sen, sen git soğan topla soğan. Çok konuşma.
Allah Allah.
görev ya, o yüzden dedim. Zaten arkadaşım bir emülatör ya.
Ne la o emülatör ne?
Ben emülatörüm.
Emülatör ne la? Hile misin sen?
Bilgisayar bilgisayar.
Bilgisayar Allah'ım.
Orhan.
İnternet kafede mi oynuyorsun la?
Sen bilmiyorsun herhalde.
İnternet kafede mi oynuyorsun?
Evden evden. İnternet kafeden de oynanır da ben evdeyim.
Allah'ım internet kafe mi kaldı Orhan?
Bizim burada var amcaoğlu zilli kafe.
Sen şu an orada mısın peki yoksa?
Yo ben fakir miyim la? Benim telefonum var. iPhone 8 Plus.
Ne var ne? <laughs> iPhone mi?
İsmini de bir söyleyebilsen.
Ya harbiden.
iPhone ne?
<laughs> Apple o Apple.
Adam ya.
iPhone değil.
Adam yazık la. Valla parası telefon almaya yetmemiş. Gitmiş bilgisayarda oynuyor ya.
Aa ben bir tane fişek buldum.
Hadi bakalım. Kaldı iki tane.
Ne diyorsun?
Kaldı iki tane.
Bir şey diyeceğim bak buraya adam atladı haberiniz olsun.
Marked a location.
Tamam git vur.
Gonca dikkatli oyna tamam mı?
Attım fişeği ya.
Marked a location.
Doğru mu yaptım acaba?
Marked a vehicle.
İyi yaptın iyi yaptın. Tam iki tane kaldı o zaman değil mi?
Evet aynen aynen.
He iki tane.
Adam geldi adam geldi.
Siz paraları toplayın. Paraları toplayın bana getirin.
Üstümde adam var benim.
Aa benim de üstümde adam var.
Ben vururum istiyorsanız.
Vallahi vurun bunu, ben vuramam.
Ha gel gel.
Benim pompalım var.
Çok bilmiş Orhan gel bakayım buraya adam var burada.
Anam ben. Gel ben düştüm.
Orhan güzel oynuyor vallahi. Ben Orhan'la maç attım.
Ben düştüm gel gel. Artıya bas artıya Gonca gel benim. Ben balkondan düştüm ya.
Ne halin varsa gör.
Geliyorum ben, geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel ayağım kırıldı gel ayağım kırıldı artıya bas.
<laughs> Ayağım kırıldı.
Vallahi adam vurmadı ben balkondan düştüm ya. Anam ha.
Adam nerede info alsana. Çok bilmiş arkadaş.
Adam.
Çatıda, burada çatıda.
Marked a location.
Burası mı?
Damda damda.
Benim üstümde de var, dikkat edin.
Aa,
Ne oynuyorum la?
Ben buradakini vurdum.
Gelin de buradaki çatıda oynayak çatıya.
Watch out!
adamı gördüm. Ben çıkacağım oraya.
Hemen geliyorum.
Gonca bence sen gitme. Aa bu 2 numaralı 3 numara gitsin. Onlar ölecek ölsün.
Yatıyor orada Gonca haberin olsun.
Aynen bence de.
Bir saniye. Adam yatıyor bak orada.
Sürünüyor.
Bomba var mı ya? Oraya bomba atayım ben.
Yo bombaya gerek yok amcaoğlu.
Orada müsait misin kanka ya sana zahmet.
He ne oynuyorum la? Birinin telefonu çalıyor bak bak.
Bak Orhan çok güzel oynuyor.
La öfkeli adam senin telefonu çaldı.
İlk defa mı leş aldın?
Öfkeli adam Nokia 33 mu kullanıyorum? Bütün paraya gitmiş.
Benim
Bilgisayar almış.
<laughs>
<laughs>
şansa adam vurdu, ne oynuyorum la diyor.
Adam geldi Orhan.
Adam.
Orhan fişeği alabilirsin.
Tamam alayım ben. Teşekkür ederim Goncacığım.
Rica ederim.
Adam var tepede.
Marked a location.
Goncacığım AMM kullanır mısın?
Yok ben kullanmayacağım. Sen kullan.
Tamam ben kullanırım o zaman.
İnfo atar mısın bana?
Sen güzel oynuyorsun.
Ben ne oynuyorum?
Bir iki tane vurdum ona.
Tamam kanka.
Gonca bende daha para hiç yok ya.
Ya Orhan ne anlar?
Bende de yok ki. Dört param var. Toplarız ya maç sonuna kadar.
Toplarız maç sonuna kadar.
Bende 13 para var. Georgopol'a gidebiliriz aslında arkadaşlar.
Bunları atıyorum. Bunları atarım.
Gonca gelir misin yanıma? Gidelim biz oraya.
Hadi Orhan gel.
Bunları da at, bunu al. Geliyorum ben Goncacığım.
Orhan burada 3-5 Goncacığım mı?
Goncacığım diyorum, ne olmuş?
Sen nasıl konuşuyorsun Orhan?
Nasıl konuşuyorum lan, Allah Allah.
Hı.
Goncacığım dedim, bir şey mi dedim sanki? Küfür mü ettim?
Goncacığım falan.
Bizim Gonca ile aramızdaki samimiyetten diyorum.
Ne var ki? Goncacığımda ne var ki?
Tamam da kelimelerine dikkat et. Sen rahatsız olmuyor musun Gonca?
Niye rahatsız olayım?
Adamın konuşma tarzından rahatsız olmuyor musun cidden?
Allah Allah.
İnsanın konuşmasından az çok içinin pis temiz olup olmadığını anlayabiliyorum.
Anlıyor Gonca.
Biz kaç kere maç attık. Bana şöyle bir şey olmadı yani.
Biz Gonca'yla toplamda 4 tane maç attık.
<clears throat>
Benim ne kadar iyi oynadım biliyor Gonca. 4 tane koskoca 2 gündür arkadaşız biz onunla.
4 tane maç mı?
Evet hem güzel oynuyor hem kalbi de temiz.
Kalbim de temiz. Benim içimde kötülük, fesatlık yok.
Maşallah bayağı temizmiş. Ya Orhan soracağım soracağım soramadım da bu Soğancı Orhan muhabbeti ne? Başka isim mi bulamadın sen?
Soğancı Orhan.
Kanka soğan işi yapıyor belli.
Yo benim mesleğim soğancı amcaoğlu. Bak adam anladı, bak soğan işi yapıyor belli dedi.
Ya sen soğancılık mı yapıyorsun?
Ben soğancılık yapıyorum amcaoğlu. Ben çavuşum tarlada.
Ne çavuşu? <laughs> Patates çavuşu.
Soğancıların
Oraya adam indi. Orhan önüne adam indi dedi.
Orhan vurur.
Ben vurdum amcaoğlu, sıkıntı yok AMM ile.
Eline sağlık.
Allah razı olsun amcaoğlu. Benim arkadaşım var Babil.
Fena oynuyorsun ha.
Babil bana bir şey kurdu, program kurdu. Bayağı iyi oynuyor.
Ne programı kurdu peki?
Nasıl bir program?
Biz de alalım madem öyle bir şey var.
Ya şeyde bu adamlar yeşil yeşil görünüyor. Bir de mermiyi mesela sıkıyorum, direkt adamı buluyor. İyi bir bu program.
Nasıl yani? Sen değil mi açık?
Ne hilesi la? Hile değil, program la program, ne hilesi?
Bir şey diyeceğim, VPN falan açmış abi bak bu. MS'im yükseliyor benim. Gonca.
Gonca burada şey var, kaydırıcı var.
Yo benim MS'im 20.
Ben
Bir şey diyeceğim bak,
Var benim
de
bizim hesaplar ban yerse adam var burada da.
Orhan kaydırıcım.
Bizim hesaplar ban yerse alırım senden parasını. Gonca haberin olsun.
Bami yerse yenisini aç la.
Benden mi alacağım parasını?
Evet.
Bak bak bak.
Çektiğin adama bakar mısın?
Niye ne alaka?
Adam hile kullanıyor hile.
Ben
Farkında değil misin sen?
Lan ne hile, salak salak konuşma.
yo ben Orhan'la oynadım
Salak, yemin ederim geri zekalı.
işte ben falan yemedim.
Gonca senin bamına koydular mı? Hiç kaç gündür oynuyoruz.
Yo benim babama <laughs> falan koymadılar.
Oğlum düzgün konuş lan.
Benim de
Gonca bu
Gonca ciddi sen bak.
bamıma koymadılar.
nasıl konuşuyor ya?
Yani ben 4 gündür Orhan'la maç atıyorum. Günde bir kere attık. Hiç de banman yemedim.
Yani korkmayın, sizin de bamınıza koymazlar amcaoğlu.
Ben ban yersem Gonca hesaplaşırız haberin olsun.
Ben niye veriyorum parasını?
Sen çektin ama Soğancı Orhan'ı. Biz 3 kişi hallederdik bu görevi.
Ha, olabilir.
Allah Allah.
Ne demek olabilir?
Nasibinde varsa yersin. Bamına da koyarlar.
Abi ne biçim konuşuyorsunuz siz ya Allah aşkına?
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Oyun PUBG'nin terimleri bunlar.
PUBG'nin öyle bir terimi yok. Ben 7 yıldır bu oyunu oynuyorum. Orhancığım.
Ben de 7 aydır oynuyorum. Hava atıyor mu sanki?
Ha neyse benim görevi unuttunuz.
Gonca.
Kaç paranız var? Fişek
Valla
Bende 38 var.
alabiliyoruz mu?
Bende 7 var.
ben de 8 milyon var.
16.
Bu 3 numara hızlı hızlı giriyor. Benim alacağım paralar da alıyor. Bundaki paralar da benim hakkım.
Ben onları Gonca'ya vereceğim.
Adam var sanki.
Orhan.
Orhan'a vereceğiz Orhan'a. Orhan toplayacak paraları.
Bana verin, ben biriktiririm la.
Niye Orhan'a veriyoruz paraları?
Bakkaldan ben alacağım. Fişengi ben getireceğim Gonca'ya. Siz belki çalarsınız. Belki gidersiniz Dürbün alırsınız kendinize. Nereden bileceğim?
Hangi bakkaldan alacaksın Orhancığım?
Allah Allah. Arka taraftaki bakkaldan alacağım.
Burada kar 98 var.
I need a scope.
Bende AMM var Gonca.
He tamam Orhan. Sen güzel oynuyorsun, oynarsın.
Bende m var. İster misin Gonca?
Adamlar iyi bozuldu. Adamlar biraz sonra bana sövmesi.
Orhan yok istemiyorum da.
Hala like atmayan kardeşlerim varsa bir tane like atsın.
Orhan AVM 8 var.
Ha, benim de 8 var. Dürbünün benim 8 Gonca.
Şey atar mısın bana? AVM atar mısın bana? Sen şimdi oynayamazsın ona.
Niye atayım la?
Al.
La ben...
AVM at AVM.
Yok atmam.
İyi.
Ben oynayacağım AMM'de. Sen git.
Niye adam silahını versin?
Oynayamayacak bu silahla. Boşu boşuna heba olacak. Gerek yok bence.
Amcaoğlu bak siz eğlence parkında böyle salıncakta sallanırken kaydıraktan kayarken tanışmışsınız.
Adam var.
Ha, nerede adam?
Oha.
Ay ödüm koptu.
Ne oynuyorsun kız? Gonca ne oynuyorsun ha?
<laughs> Ben de güzel oynuyorum değil mi Orhan?
Gel gel. Gonca. Para
He.
I got supplies.
attım buraya. Orhan gelmeden al da şimdi o yamyam gibi saldırı paralara.
Yok.
Seviyor parayı baksana.
Orhan.
Gonca bana getirir senden aldığı parayı. Getir Gonca bana parayı. Ben burada bekliyorum.
Amir midir, memur mudur Allah aşkına?
Nurullah versene sen de Nurullah.
Allah Allah.
Nurullah verme kanka ona sen.
Ya ben sana vereceğim ya. Ben ona niye vereyim?
Ver ver şeye ver. Gonca'ya ver.
Yo vermem vermem.
Tamam ver bana ver bana ver.
Gonca'ya vereceğim. Gonca neredesin? Al Gonca.
Bana ver sen.
Al 3 çarpı dürbün de var. Dürbün de attım oraya.
Tamam 3 çarpı dürbün mü?
Evet.
3 çarpı dürbün ne la?
<laughs>
Harbiden ya <laughs> o ne öyle? Ne işe yarıyor?
X3, X3 o.
Orhan.
X3.
3x 3x 3x.
3 abi bir tane düzgün söylediğin yok yemin ediyorum.
Orhan neredesin?
Bir.
Orhan gel.
Herkeste yanlış info var.
Bir para, kaç paramız oldu? 86 milyon para oldu.
66.
Bende de varmış 86 milyon oldu.
Hadi gidelim.
Biz Orhan'la gidelim.
Siz gelin amcaoğlu, kaydırıcıyla gelin.
İner misin arabadan Orhan?
Kaydırıcıyla gelin.
Ha.
Kaydırıcınız var mı? Gonca biz nereden tekrardan para toplayak?
Gonca bıraktım ben seni orada ama.
Nerede para vardır?
Marked a location.
Araba var burada. Arabayı alsana. Burada var.
Marked a vehicle.
Burada vardır herhalde daha.
Tamam. Tamam Ahmet.
Orhan bisikleri bıraktın. Alo.
Ne la? Gonca bence şeye gidelim.
Bizi niye abi beklemediniz?
Arabayı alsana. Sen ne biçim bir erkeksin ya?
Aa, la bu la ben Gonca'ya götürüyorum sandım. Sen ne ara bindin lan karabiber?
<laughs>
Sen beni almadın ki.
Gonca seninle niye gelsin ya? Gonca benim yanımda.
Adamı böyle yerler. Orhancığım
Yürü Gonca yürü.
İn la arabadan.
sen daha gözünün önünü görmüyorsun.
İn la arabadan.
Yaşlanmışsın. İnmiyorum sen in arabadan. İner misin arabadan?
İs. Gonca söyle in.
Ahmet inme Ahmet.
Gonca söyle insin.
İn aşağı.
Gitmem la adam. Tamam sen bin.
Ana.
Oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
He siz sürün tamam mı? Sen biri şoförüm.
Sen in buna git.
Biri korumamız Gonca bizim.
Marked a vehicle.
Biz de arkada gidelim kral gibi.
Şeye gitsene markete.
Marked a location.
Markete git markete. Kaç paramız var?
Sür sür şoför sür.
Nereye?
Şoför sür.
Ahmet sana saldım arabayı.
Markete git markete.
Tamam he. Tamam hadi şoförler değişti yoruldu.
Abi bunlar niye arka arkaya oturuyor? İn bakayım sen aşağı. Aslan parçası. Orhan.
Ne la?
İn arabayı.
Ya hadi hadi. Alan gelecek.
Bunlar var ya. Gonca bunlar bana gıcık kaptı ben sana söyleyeyim. Ben biraz sonra bunları döverim ha.
Hı, yapmaz yapmaz onlar öyle şey.
Sen beni döveceksin. Ben 5 yıldır fitness yapıyorum.
Valla ne yapıyorsun?
Orhancığım fitness yapıyorum fitness. Sen bilmezsin gerçi onu da.
Fitness ne la böyle ibne gibi göt veren gibi bir şey mi?
Oğlum düzgün konuş lan.
Ya Gonca.
Ha koş arkamda he. Gel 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 koş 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 koş.
Düzgün konuş. Tamam mı?
Yo ben bilmiyorum ev. Ben bilmiyorum amcaoğlu fitne.
3 numarayı alsana. 3 numarayı niye almadın?
Ya
Gonca bak.
Arkadaşımı alır mısın?
Orhan beni unuttun Orhan.
Gonca bak bak bunlar nasıl konuşuyor görüyor musun? Ben kaç yıldır yapıyorum? Kaç yıldır yapıyorum dedi bu.
Sen benimle düzgün konuş.
Fitness mi yapıyorsun?
Bak solda market var. Markete git markete. Alo.
Ben zaten Gonca bunun fitne bir adam olduğunu anlamıştım zaten maçın başlangıcında.
Arkanda.
<laughs> Fitness mi yapıyorsun?
<laughs> Fitne ne? <laughs>
He, fitne yapıyormuş baksana.
Duymuyor ki ben. Fitness yapan ne oluyor?
Lan ne fitnesi?
Adam mı dövüyor? Adam dövebiliyor mu?
Hayır şey diyor ya ben bunları döverim diye.
Be. Oğlum.
Gonca sana ben bir şey soracağım ya. Senin gibi elit bir kadın böyle insanlar nereden buluyor ya? İsimlerini söylemesini bile bilmiyor.
Ben
Ne alaka?
Aa.
Değişik değişik konuşuyor. Ya söylüyor ya.
Katılıyorum ben.
Yo, Orhan çok iyi.
Fitness'ın ismini söyleyemiyor daha.
Tanısanız
Neyse
Vallahi daha bir şeyini göremedik ama.
seversiniz.
Ben karate yapıyorum, fitness diyor. Ben 10 yıldır karateciyim.
ne yapıyorsun? Soğanla patatesi mi dövüştürüyorsun?
Ya Orhan sen düz yolda zor yürüyorsun ya.
He?
Bak Orhan hem güzel oynuyor hem de iyi biri.
Bana bak bana bana. Ne yapıyorsun? Soğanla patatesi mi dövüştürüyorsun? Ne yapıyorsun? Söyle bakayım.
Yo ben karateciyim lan, siyah kuşak.
<laughs> Zamanla
Karateciyim ben.
Ya senin her yeri kalite olsa ne olur? Aslan parçası.
Ben süreyim.
Şimdi şeye gidelim.
Ben süreyim Gonca bana verdi. Ben süreyim Gonca.
Nereye gidelim?
Sen şey yapma, yorulma he.
Ha, gel gel.
Bunu erkeklerin düşünmesi lazımdı.
Ben sür. Tamam. Bence de. Onlar senin gibi nazik düşünemedi.
Gonca ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendine mukayyet ol. Bak bu öfkeli adam arkaya otur, senin bacana macana ellemesin ha.
Ya sen nasıl korkuyor konuşuyorsun Orhan ya?
Sapık herif.
<laughs> Vallahi elleme.
Kendini bize karıştırma Orhan.
Benim kalbim temiz. Gonca söyledi ya.
Evet.
Bayağı temiz baksana.
Kalbin bayağı temiz ya.
Kalbinde fitne fesat dönüp dolaşıyor.
Harbiden fesatın önde gideni bu arada.
Ben miyim lan fitne fesat? Ben miyim fitne fesat?
Adam var.
Adam dedi benim 5 yıldır fitneyle uğraşıyorum dedi.
Benim aklıma gelmeyen senin aklına geliyor.
Adam 5 yıldır fitneyle uğraşıyormuş, bana diyorsunuz fesat diye.
Fitne değil o, fitne değil. Fitness.
Hadi lan hadi lan devirme işte. Fitne fitness aynı değil mi?
Hı.
Şöyle yazılıyor. Orhancığım sen bilmezsin gerçeği.
Gonca burada para toplayalım gel. Senin parayı toplayalım da şu aşil fişeni yapalım.
Niye bilmesin? Tamam ya bir şey alamadık ya dört adam. Vallahi ha.
Vallahi ha.
Abi adamla laf dalaştırmaktan loot yapamadım ki.
Maşallah. Vallahi
Çok konuşuyor.
Abi ya bu böyle olur ya.
Orhan'ın çenesi durmuyor ki. Doğru söylüyor Ahmet.
Takımda erkekler kendinden daha karizmatik, daha cool erkek geldiği zaman hasretlenirler yani. Anlıyorum sizi arkadaşlar. Ezlik olmak zor bir duygu.
<laughs> Şakacı şey seni.
Kıskanıyorlar.
He, beni kıskanıyorlar.
Ya senin her yerini kıskansam ne olur Allah aşkına?
Orhan
Ama bu şey kadınlarda da var genelde. Kadınlar da birbirini çok kıskanıyor.
Var var. Karılarda da var.
Ben Orhan'la muhatap olmak istemiyorum.
Tamam benimle muhatap olmayın la.
Yoksa kavga edeceğiz.
Benimle muhatap olmayın la.
Ee,
Allah Allah.
Sen de o zaman emri vakili falan konuşma bizimle, tamam mı?
evet.
Ya ben ne sizle konuşamam sen.
doğru söylüyor Ahmet ya.
Allah Allah.
Emrivaki yapmadı ki.
Vurdular.
Ne demek bir şey yapma?
Ay şu aranızda kavga edin anlaşın ben karışmıyorum.
Sen karışma, ben bunları ikisini de döverim ha.
Ama saç.
Ay bir fişek toplayacağım
<laughs>
Orhan sen nerede yaşıyorsun ya?
başımı ağrıttınız.
He?
Pabucumun kenarı.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ha söyle ne diyor?
Evde yaşıyorum la.
Yok nerede oturuyorsun yani? Onu söylüyorum.
<laughs>
Sandalyede oturuyorum.
Ya öyle değil. Allah Allah.
Kanka seni trollüyor ya.
Ya Gonca bu bizle dalga geçiyor ya.
Allah Allah, ne dalga geçeceğim lan Allah Allah.
Siz de onunla dalga geçiyorsunuz geldiğinden beri iyi yapıyor.
Ufacık ufacık beyinle dalga geçmeye çalışıyor bizimle.
Bizi dövecekmiş ya.
Hı.
Adres vereyim de gelsin dövsün.
Oğlum ben sen neredeysen gelirim la, adres verecekmiş adama bak.
Ahmet.
Arkadaşlar videoya burada çok kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sponsorumuz Jipin.com'dan almış olduğumuz güzel bir indirim kodu var. PUBG Mobile UC'si almak isteyen kardeşlerim Dijipin.com sepetinize ekleyeceğiniz iki tane üründe %5 indirim kodu verdi. Yani burada iki tane ürünü sepetinize eklediğiniz zaman arkadaşlar sepetinize git diyorsunuz. Şurada hemen üstte kupon ekleyeni var. Buraya PUBG 5 kodu yazdığınız zaman şuradaki fiyattan %5 daha indirim kazanıyorsunuz. Yani %5'te güzel bir indirim oluyor arkadaşlar şuraya göre. Açıklamalara linki yerleştiriyorum. Bu indirim kodu arkadaşlar 31 Ağustos'a kadar Yani bir iki gününüz kaldı. Bilginiz olsun. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Ben Ankara'da oturuyorum Orhan Efendi.
Ahmet Bey'in ufak olduğunu nereden bildin?
Nerede oturuyorsun?
Saçma sapan konuşuyor.
Ankara'da.
Adam geldi.
Ankara'nın neresinde oturuyorsun amcaoğlu?
Sincan'da.
Marked a location.
Sincan mı?
Var benim de bir arkadaşım var.
Buna da bayağı vurdum ya.
O Ankara'da oturuyor, Sincan'da.
Sen nerede yaşıyorsun Orhancığım?
Sen nerede oturuyordun Orhan?
Ben Sivas'ta oturuyorum. Ankara'da olsam gelir seni bulurdum ben.
Sivas'ta oturuyor. Biz senin için Sivas'a da geliriz. Hiç sıkıntı yok.
Ana Orhan ben Sivaslıyım biliyor musun?
He, Sivaslı mısın?
Ayda.
Bak ne kadar ortak yönümüz çıktı ha.
Evet. Valla.
Aman aman akraba makraba çıkmayayım.
Orhan sen kangal boku yiyor musun kanka?
Yok yok çıkmayız.
Ne?
Kangal boku diyorum, yiyor musun?
Yo ben yemiyorum amcaoğlu, sen yemişsin herhalde.
Kangal bokumu.
Tadı iyi mi? Tadı iyiyse deneriz yani.
Tadı çok güzel.
<laughs>
Oğlum düzgün konuş lan.
Ahmet bu sene nasıl konuşuyor ya?
Yo ben düzgün konuşuyorum amcaoğlu.
Vallahi billahi.
Sen şimdi yemişsin ki tavsiye ediyorsun herhalde.
Muhatap olmak istemiyorum.
Ondan dedim, merak ettim yani.
Senin gibi böyle boş konuşan Sivaslı olunca
Orhan kaç para oldu?
94 milyonum oldu. Senin de kaç milyon oldu?
bende 11 var şu anda.
3 tane var. Hadi alabiliyorsun.
Ver bunlar da tam.
Gonca buraya attım.
101 milyon oldu Gonca.
Bu arada Ahmet Sivaslı benim. Niye hakaret ediyorsun Sivaslılara?
Tamam da Orhan da Sivaslıymış işte.
Sivaslı'nın senin bokunu ye la.
Marked a location.
Sivaslı candır. Yiğidin harman olduğu yer.
He evet bak ben de yiğidim. Ondan ben sana kanım ısındı. Kimse Sivaslıydı, adam Ankaralıymış. Ulan Ankara'da olsam.
Ben Ankaralıyım. Orhan sen çok iyi oynuyorum diyorsun ya. Biz şu an emülatör maçındayız. Hadi biraz adam vur da görelim oyunculuğunu.
Amcaoğlu bende 3
O mobilde
Ya anca konuşsun
tane
vurduğum botlara benzemez burası.
kanka. Anca konuşsun.
ölü var bende.
Göreceğiz birazdan.
Nurullah.
Gonca'nın canı niye gitti la? Dur dur.
Gonca'nın orada adam var.
Adam mı var orada?
Adam var, adam var.
Var. Ben sana sis atıyorum Gonca.
Soğancı Orhan git bakayım.
Gidemem, adam bana bomba attı.
Nerede adam la?
Ay sis
Ben
Çok mu yakın?
attı.
sis attım sis.
Kaldırmada kaldırmada.
Şurada.
Watch out!
Gonca oradan çık istersen sen.
Bir saniye ben şimdi sisleyeceğim. Seni alacağım oradan.
Sis attım ben ona.
Gonca gel bakayım bana.
Arabayla gidiyor Gonca. Kaçtı kaçtı, ben ona AVM attım.
Ay canım gene gitti dur. <laughs>
Gonca alabilirim ben seni aslında. Gelsene bana.
Ne alıyorsun la ya?
Gel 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 gel
Tamam geliyorum dur bir dakika.
Hayırdır oğlum, alabilirim falan filan diyor Gonca bak bunlar.
gel.
Ay bir şey soracağım ya.
Yapsaydın o zaman bak ben geldim arabayla aldım kızı. Sen ne yapıyorsun orada?
Lafımı kesiyorsunuz hep. Yeni gelen Nihai'yi gördünüz mü?
Gel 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 gel. Evet çok güzel. Gel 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 gel.
Yürü yürü.
Oha.
Yeni gelen Nihai'yi gördüm çok güzel.
Çok fena atıyor ya. Aldınız mı?
Ben aldım Gonca. Çok çok güzel ya, çok
Kaç ucuya
Çıkardım adamı.
ince.
gitti?
Oha.
Vallahi ben 5000 UC'ye 3 tane üst üste çıktı bana ya.
Ciddi
Ben de
5000.
misin?
şaşırdım ama ilk defa böyle bir şey. Evet. 5000'e 3 defa üst üste attı.
Aa, ben alamayacağım ya.
Niye?
Alsın sana Soğancı Orhan.
Şey alsın sana.
Kim alsın?
Soğancı alsın. Soğancılık yapıyormuş.
Madem çok biliyor, çok konuşuyor. Sana sahip çıkıyor.
Alırım la.
<laughs>
İstesem alır.
Sen git kendine papuç al papuç.
Alsın.
Soğancı Orhan.
İstese alırım. İstese alırım. İstemez inşallah ama isterse alırım.
Sen X-Suite'in ne olduğunu biliyor musun?
<laughs>
Söyle bakayım.
He?
Sen diyorum X-Suite'in ne olduğunu biliyor musun?
Suite bu kral dairesi oğlum, otellerde var. Pahalı odalar.
<laughs>
<laughs> Ne diyor bu Gonca ya?
Biliyor musun oğlum?
Ben ilk Suite demedim ki Ahmet. Nihai dedim.
Tamam da X-Suite diyor ama. <laughs>
<laughs> Exit Kral Dairesi.
Kral dairesi diyor.
Suit işte.
Orhan Gonca'yı seviyor musun ya?
He suit suit.
Ona bir şey alsana nihaiyi.
Ya isterse alırım.
Gonca istedi alsın.
İstersem alır, evet aynen. E sen al.
He, isterse alırım.
Alsın. Ne kadar para gittiğini biliyor musun?
Sen al Nurullah.
He sen al, aha, sen al.
Ben de alırım.
Sen al.
Ben de alırım.
Tamam
Ama
Ha, sen al.
Allah.
tamam ben de alırım da önce o Orhan şeycilerin amiriymiş ya, soğancıların.
Allah.
Şimdi onda
Çavuşum ben,
Ne
çok para vardır.
çavuş.
alaka?
Tabii.
Anca
Ha.
Çavuş pardon çavuş.
soğancıların amiri olur kanka.
Sen çok ballı çıkarmışsın ya Nurullah. 3 tane çıkarmışsın ya 5K'ya.
Ya gerçekten çıktı. 3 tane üst üste çıktı.
Hı.
Tamam Gonca'nın hesabına da yükle.
Tamam, vereyim benim hesabı, yükle. <laughs>
Ama bu herkese çıkmıyor. Orhan en az 6-7 bin lira gidiyor. Bilgin olsun.
Tamam çıkart işte kıza
Hayır.
Verebilecek misin sen?
güzellik yap oğlum. Tamam kıza benden istese.
Tamam ben yaparım da. Ama biz tamam biz önce sana söyledik ya.
Al. Aman 6-7 bin lira para mı bu zamanda?
Tamam benden istemedi ki ama. Benden istemedik Gonca. Benden istese ben alırım. İnşallah benden istemez dedim yani.
Tamam ben akşam çıkarırım.
<laughs>
Hiç önemli değil. Gonca'ya feda olsun.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam feda olsun. Tamam hemen yükle hemen.
Anladım.
Şimdi yükler mi?
Söz mü?
Şimdi yükle.
Söz mü?
Şimdi mi maç bitsin yükleyelim tamam.
Tamam maç bitsin yükle oğlum. Yükle maç bitsin yükle. Tamam.
Nurullah senden
Tamam.
Seni
para istiyoruz bize para vermiyorsun birader.
Nurullah yükler mi sence?
ya Ahmet şimdi Gonca'yla sen bir misin ya?
Orhan.
Vallahi
Oha, adamın içinden geçti.
Oynuyorum. Ben fena oynuyorum.
Orhan yükler mi sence Nurullah?
Nurla bak. Vallahi bilmiyorum. Yüklerse
Ya Gonca ben almazsam Orhan alır ya.
amcaoğlu ben Allah Allah.
Niye? Hani yüklerim diyordun ya.
Yo ben yüklerim, sıkıntı yok. Benim ağzımdan çıktı artık. Orhan da seni çok seviyormuş yani.
Yo ben
Senin yanından ayrılmıyor.
Orhan yükleyeceğim mi kıza?
kim ben amcaoğlu benim bütçem yok ama ısrar ederse öyle bir şey ihtiyacı varsa arkadaşımdan borç alırım.
Görevlerini yapıyor.
Yüklerim ama şey yükleyecek herhalde. Kimdi ismi neydi bu öfkeli adam? Ne ismi neydi? Ne dedi daha yeni?
Öfkeli adam.
Öfkeli öfkeli ben. Öfke Nurullah adım.
He Nurullah. Nurullah şey var. Yüklersin bence amcaoğlu ya. Kesin yüklersin ha sen.
Derim ya Allah'a şükür paramız var.
He.
Sen böyle fakirleri nereden buluyorsun Gonca ya?
Wow.
Baba bana bak, bana fakir diyor Gonca.
Hadi o zaman kim çıkaracak ilk suite'i?
Tam Nurullah çıkartacağım dedi.
Şey Nihai Ahmet.
Değil değil.
Nihai yeni gelen Nihai var ya.
Nihayet.
Tamam.
Ay tamam be, ben kimseden bir şey istemiyorum.
Ya Orhan.
Ben kendim alırım. Ben her şeyimi kendim aldım çok şükür.
Yo ben hallederim ya, sıkıntı yok Gonca.
He sen halledersin.
Hayır Soğancı Orhan çok konuşuyor.
Biz kimseye
Sana sahip çıkmaya çalışıyor burada.
vallahi
Alsın o zaman.
Oğlum sahip çıkmak belki parayla pulla değil Allah aşkına.
Yo, ne alaka ya? Görevime yardım etti diye bir sürü kalıba soktunuz adamı.
Çok konuşuyor ama. Her şeyi bilmiş.
Şeyim var ya, Recep İvedik'in bir tane şarkı şey var ya.
Konuşabilir.
Hadi ben geri zekalıydım da sen niye benim arkamdan çıktın be mal Nurullah.
<laughs>
Mal Nurullah.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah.
Biliyor musun sen Nurullah onu?
hal işte Gonca görüyorsun değil mi arkadaşlarını? Takıma getirdiğin adamlara bir bak bakayım.
Kötü bir şey demedik. Şaka, şaka yapıyor ya.
Hadi ben geri zekalıydım da sen niye benim arkamdan çıktın be mal.
Ya o aslında bana diyor.
Nurullah bence sen alırsın o kıyafeti kıza.
Espri, espri.
<laughs>
Ben alacağım.
Nurullah alacaksın mı?
Ben alacağım Gonca.
AVM'si var. Oy.
AVM'si var. Benim de AVM'm var amcaoğlu.
Eline sağlık. Güzel vurdu.
Orhan Şansa mansa iyi adam vuruyor ha, helal olsun sana.
Sağ ol. Amcaoğlu.
Vallahi güzel oynuyor.
Güzel oynuyorum. Abi bir program kurdu.
Bunda görme mörme mi var Ahmet? Ben adamları emülatörle göremiyorum kocam ekranında.
Abi kanka az önce
Yeşil yeşil görünüyor adamlar bende.
şey diyordu ya.
Yeşil yeşil görünüyor.
Vallahi çok güzel oynuyor.
Kanka inşallah ban yemeyiz ya.
Vallahi inşallah bandan yemeyiz Gonca.
Niye yeşil gözüküyor ki Orhan?
O kadar para yatırdık hesaba.
Valla yok hile değil ya.
Hile mi var harbiden?
Program kurdu Babil benim şeyime, telefonuma. Görünüyor adamlar nerede oldu.
Hile oluyor o zaman.
Yok hile değil ya. Program diyor ya.
Gonca bu hile var bunda ya.
Ama ne bileyim ben de ban yesem yerdim yani. Kaç kere maç attım. Ne alaka?
Bak. Allah Allah.
Hadi bakalım Orhan, adamlar karşıda, bir daha vur bakayım.
Ay, oynayalım mı şu adama?
Şurada.
Tamam.
Hadi vur vur. Soğancı Orhan.
Ben size supportluyorum oğlum uzaktan.
Bende AVM var.
Ne yapıyorsun?
Hadi oynayak ya.
Supportluyorum.
Ne? <laughs> Pek supportluyormuş bizi.
Orhan sen bizi supportla oradan. <laughs> Supportla ne lan supportla.
Adam kamyonla geliyor ha, ben söyleyeyim size.
Adam kamyonun
Ay benim Türkçem de kaydı gitti. <laughs> Türkçeyi unuttum yanınızda.
Adam Ankaralıymış.
adamın ensesi var da.
Ankaralı adam delikanlı olur az bir şeyle.
Vallahi Ankara'ya geldi, delikanlı gör. Orhan.
Göreceğiz bakalım delikanlı mı değil mi? Verdiği sözü tutuyor mu tutmuyor mu?
Biz her daim sözümüzün arkasındayız Gonca Hanım.
Hadi bakayım.
Sık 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 sık. Sık Orhan sık.
Ay. <coughs> Motor aman şu robot geliyor. Motor neydi ya?
Fare. Firavun faresi.
Bundaki adam öldü mü?
Yok çukura girdi.
Hayır adam orada. Ben full bomba atacağım oraya.
Orhan sen ne yapıyorsun orada?
Hadi Orhan'cığım.
Kamyona şey bombardıman atıyorum.
Orhan orada. Piknik yapıyor, piknik piknik.
Aha.
Hadi.
Oo, öldü.
Helal Ahmet.
Helal öldü la. Helal la.
Dedim ben sana. Gerek yok diye bu arkadaşa da neyse.
Sen al al Gonca.
<clears throat>
Al biz bir tane aşırı fişe var bende. Öbür aşırı fişe nerede ben bilmiyorum ha.
Ha, tamam
Al.
Goncacığım
Son bir tane kaldı.
versene.
gelir misin bana?
Al bunu da.
Goncacığım gel.
Tamam.
Al şu parayı da. 112. Acil servis.
Parada. Oo, bir tane daha alabiliyorum ama market yok ki daha bitti.
He Gonca vurmayaydı bakkala giderdi.
Vurdum vurdum Gonca.
Oo.
Gonca vurdum vurdum.
Teşekkür ederim. Görevim de bitti bu arada.
Yaptın mı görevi?
Orhan olmasaydı daha iyiydi ya.
Evet oldu.
Orhan olmasaydı daha iyiydi.
Helal la.
Yani ben de yapabilirdim aslında.
Orhan çok yardım etti.
Nereden getirdim bunu?
Helal la.
<laughs> Hepinize teşekkürler.
Oo.
Rica ederim.
Sağ ol Gonca, Allah razı olsun Gonca.
Ben sana çok irrite oldum ha Orhan, haberin olsun.
Senden de Orhan.
Ne oldu?
Seni çok sevmedim arkadaşım. Çok sevmedim seni diyorum.
Ben de seni çok sevmedim amcaoğlu. Kalite asla tecavüz değildir.
<laughs> Allah bir de konuşabilse.
Gonca Orhan.
<laughs>
Şimdi görev oldu mu Gonca? Kız ne yaptın?
Oldu oldu bitti Orhan. Teşekkürler. Katkın büyük oldu. Sağ olasın.
Sağ ol, rica ederim. Ya bu arkadaş olmasa ben yine görevi yapardım yani, sıkıntı yok.
Ya bizim katkımız büyük olmadı mı?
Hepinize teşekkürler.
Asıl sen olmasın biz hallederdik zaten 3 kişi.
Rica ederim.
Sana ne oluyor kanka?
Ya ben ne yaptım la, Allah Allah. Öfkeli adam, hadi sen şu şey kızın şeyini gönder de uçunu.
Ben UC'sini göndereceğim. Seni takımdan atsın bir. Gonca ben onu halledeceğim Orhan. Ben sana gıcık oldum ya.
Ben niye takımdan alsın la? Ben ne yaptım la? Allah Allah.
Niye atayım?
Ya Orhan maçın içinde killerimizi çalıyor, eşyaların isimlerini farklı farklı söylüyorsun. Gonca'ya yürüyorsun, değişik değişik hareketler bize yükleniyorsun. Yok bana mal Nurullah diyorsun bilmem ne.
Yani bana terbiyesizlik
Yo amca sen dedin ya
Yürümemiş ne yürümesi?
falan yapıyor.
ben şey yapmadım. Sen demedin mi? Ben kıza uç yüklerim. Sen 5-6 milyar diyorsun bana, 5-6 milyar çok büyük paraymış gibi gösteriyorsun. Sen yükleyebileceğim mi diye.
Ben uç yüklerim demedim, UC yüklerim dedim.
Tamam. Sen diyorsun ama Orhan 5-6 milyar ha falan filan diyorsun. Sanki çok büyük bir paraymış gibi.
Ahmet baksana UC'nin ismini bile söyleyemiyor ya.
Allah Allah.
Kanka adamın kendine hayrı yok zaten.
Sizin kendinize ayrınız yok la valla.
Ben halledeceğim ya Orhan. Sen takımdan gidince ben halledeceğim Gonca ile, o kolay.
Tamam niye? Bak Gonca ayıp bir şey. Bak ben halledeceğim Gonca'yı takımdan gidince falan filan diyor valla.
Niye yalnız hallediyoruz?
He niye yalnız alıyor?
Ya ben bu rahatsız oldum Orhan'dan Gonca ya.
Atsana oğlum kızın uçunu. Allah Allah.
Sen beni PUBG'dekilerle başka şeylerle karıştırdın herhalde.
Sen kimi atıyorsun ya takımdan?
Hayırdır?
He hayırdır la?
Sen kimi takımdan atıyorsun?
Yo estağfurullah ya. Olur mu öyle
Kim?
Orhancığım.
şey?
He.
Sen diyorum kimi takımdan atıyorsun? Sen geldin sonradan buraya.
Sonradan
Zaten
Dağdan geldi bağda çınak olur.
Tamam, benim arkadaşımdı, ben aldım.
ben ruhsuz Ladin'in arkadaşıyım oğlum.
Tamam eyvallah baş tacısın. Ama yani yaptığın terbiyesizlik haberin olsun.
He tamam. Ben terbiyesizlik falan yapmadım amcaoğlu. Vallahi ruhsuz Ladi yaptı, terbiyesizlik yaptıysa. Geldi dedi benim arkadaşlarımı kışkırt sinirlerini bozdu dedi. Ben de öyle geldim amcaoğlu.
Sen ciddi misin ya?
Ben, evet, ben ona
He.
Neden
Ruhsuz Ladi bana
yazdım.
böyle bir şey?
yazdı dedi. Gel dedi iki tane dedi enayi var dedi.
Neden böyle bir gereksizdi?
Kışkırt dedi bunlar dedi.
Enayi mi? Enayi senin sülalen.
Enayi mi?
Kendine gel Orhan.
He.
Ya sen...
Vallahi amcaoğlu sizi denemek istemiş.
Orhan nasıl konuşuyorsun Orhan?
Kusura bakma. Vallahi işi şakası makası amcaoğlu.
Orhan'ın hiçbir suçu yok.
Vallahi özür dilerim amcaoğlu. Bütün yılanın başı bu ruhsuz Ladi. Ben bir şey yapmadım amcaoğlu.
Evet, yazıklar olsun ya.
Yılanın başı
Gonca'yı da daha yeni tanıyoruz. Huyunu suyunu tam bilmiyoruz da.
Harbiden yazıklar olsun.
Adamlar sustu ha.
Ama kanka ayıp ya yaptın.
Amcaoğlu vallahi ben bir şey diyeyim mi? Ben YouTube'çuyum tamam mı? Ben böyle video falan çekiyorum. Ruhsuz Ladi Gonca dedi gel dedi ben dedi eğlence parkında iki kişiyle tanıştım dedi. Gel dedi bunların sinirlerini boz dedi, öyle çekti beni amcaoğlu.
Orhan sen konuşmasını bilmiyorsun.
Kanka boş yapıyor ya.
Videoyu nasıl çekiyorsun?
He konuşmayı bilmiyorum ama çekiyorum amcaoğlu.
Harbiden boş yapıyor şu anda.
Amatör amatör bir şey oluyor yani.
Ne yapıyorsun? Soğanların videosunu falan mı çekiyorsun?
Kaç?
Ne yapıyorsun?
He yok yok ben böyle PUBG'ye giriyorum amcaoğlu.
<laughs> Ahmet.
Böyle troll videosu falan çekiyorum amcaoğlu.
Ee? <laughs> Ben de
He.
Adın Orhan.
Gençler kusura bakmayın.
buldum.
He.
Hakkınızı helal edin. Özür dilerim.
He hakkınızı helal edin vallahi hakkınızı helal edin amcaoğlu. Sen de özür dile. Ben özür dilemiyorum amcaoğlu.
Haram.
Ben kendi şey
Haram olsun Orhan.
Hoca sen şaka...
yapalım. Haram olsun sana haram olsun la şeroya bak.
Sen ciddi misin ya?
Gonca'ya helal olsun. Sana haram olsun. Sana haram olsun Orhan.
Vallahi Gonca valla ben üstüme alamıyorum. Bana haram olsun diyor. Amcaoğlu ben YouTube'çuyum.
Aa, bana da mı?
Vallahi bak benim 1 milyon takipçim var.
1 milyon mu?
1 milyon takipçim var.
Nur
Kanka ismini versene Allah aşkına.
He 1 milyon takipçim var.
Çok merak ettim.
Soğancı Orhan amcaoğlu.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya.
Dur bakayım bir saniye.
İsmini ver de.
Bir saniye bakayım.
Ver. Kanka Soğancı Orhan diye bir şey mi olur?
Vallahi Allah çarpsın Soğancı Orhan amcaoğlu. Soğancı Orhan diyor oluyor.
ya.
He.
Ahmet harbiden bunun takipçisi var ha.
Sen.
1 milyon 150 bin diyor. Bu sen misin Orhan?
He 1 milyon 150 bin.
Kanka yalandır ya.
He o benim amcaoğlu.
Ya yalan yalan.
He.
Aç bakayım bir tane videosunu.
Tamam amcaoğlu. Yarın kendi videonuzu izleyin.
Bir şey diyeceğim. Sen benden izin almadan paylaşamazsın o videoyu. Orhan.
Vallahi amcaoğlu profil fotoğrafım falan yok. Paylaşılır. Sıkıntı yok.
Ahmet bunun hesabı da full artı full.
Çok ciddiyim bu arada. Gonca.
He he full artı full.
Ahmet baktın mı Orhan'ın hesabına?
Kanka gördüm gördüm de. Gördüm kanka da trollendik onun farkındayım ama paylaşmışsın yani ya.
Yo yo sen rahatsız oluyorsan amcaoğlu git mahkemeye ver. Tamam mı?
Ne anlatıyor bu Gonca?
Ne var ki ya?
He yok paylaşamazsın diyor.
Sen ciddi
YouTube'a atacak. Ne var ki bunda?
He
Doğruya Gonca o kadar hakaret etti bizi atmasın ya.
Siz de bana hakaret ettiniz la, Allah Allah.
<clears throat>
Siz de bana hakaret ettiniz. Hadi kendinize iyi bakın, paylaşıyorum.
Kes lan sesini.
Siz de onu ettiniz.
Ay paylaşma arkadaşım.
Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benden izinsiz paylaşamazsın falan filan diyor. Mahkemeye ver lan adama bak. O da bana bir dünya hakaret etti. Vallahi bence eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Gonca uğraştı. Bana ne, Gonca geldi dedi kışkırt dedi arkadaşlar. Benlik bir şey yok. Benim işim bu yani. Meslek erbabı bir adamım. Ama bence eğlenceli bir video oldu. Çocuklar biraz gerildi ama benlik de bir şey yok arkadaşlar. Gonca'nın arkadaş. Ben bir daha görmeyeceğim, duymayacağım. Bana ne. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye.